Herkese merhaba, ben Psikolog Sultan Koç. Bugün hep beraber Instagram üzerinden paylaştığım bir soru kutucuğuna gelen soruları yanıtlayacağız. Hadi başlayalım. Bir anne şöyle yazmış. Çocuğum bana karşı çok hırçın, sürekli vuruyor, bağırıyor, beni dinlemiyor ve bizden tavsiye istiyor bu konuda. Şimdi şöyle düşünelim. Küçük bir çocuk öfkelendiğinde aslında beyni bir yetişkin gibi çalışmıyor. Beyindeki ön frontal bölge, yani fren mekanizması da diyebileceğimiz o bölge tam gelişmediği için çocuk öfkesini kontrol etmekte zorlanıyor. O yüzden vurmak, bağırmak, bunlar aslında çocuğun kendini ifade etme şekli. Peki bu konuda yapılacak bir şey yok mu? Elbette ki var. Öncelikle öyle bir an gerçekleştiği zaman sakin kalmalıyız. Büyük tepkiler, yüksek volümlü müdahaleler işe yaramayacağı gibi işleri daha da zora sokabilir. Çünkü çocuk aslında senin duygunu kopyalar. Sen bağırırsan o daha çok bağırır. Sen sakin kalırsan onun da beyni yavaş yavaş sakinleşir aslında. Bir sonraki yapılacak şey çocuğun duygusunu isimlendirmek. Duygusuyla iletişime geçmek. Şu an çok sinirlisin, işte farkındayım, ne hissettiğini anlayabiliyorum gibi kelimeler çocuğun beynine aslında öfkenin kelimeyle de ifade edilebileceğini öğretir. Ve en önemlisi sınır koymak. Çocuk sizin sınırlarınıza saygı duymalı. O anda yapacağınız şey vurmak yok, canım acıyor. Çok istiyorsan öfkeni boşaltmak için yastığa vurabilirsin gibi cümleler aslında çocuğa hem sınır koyar hem de o öfkeyi boşaltması için alternatif sağlamış olur. Çocuk da zaman içerisinde kendisinin ve sizin sınırlarınızı öğrenir. Tüm bunların ötesinde çocuğun sakinleştiği bir anda onunla konuşmak çok önemli. Çünkü öfke anında beyin kapalıdır bir anlamda. Yani o an vereceğiniz bir öğüt, bir nasihat işe yaramaz. Ama o fırtına dindikten sonra çocuğa istediğinizi söyleyebilirsiniz. Çünkü o anda asıl öğrenme süreci başlar. Unutmayın, çocuk hırçın davrandığında aslında anne beni gör, baba beni duy demek istiyor. Bizim görevimiz o mesajı duyabilmek. Evet, bir diğer takipçim şöyle bir soru sormuş. Eşimden yeni boşandım, bu durumla baş edemiyorum, bana ne önerirsiniz? Boşanmak kağıt üzerinde sadece bir imza gibi görünebilir. Ama aslında hayatın en büyük değişimlerinden, kimi için de kayıplarından biri. Çünkü sadece bir eşten değil, bir hayalden, bir gelecek planından, bazen de kendinden ayrılıyorsun. Peki bu durum insanı neden bu kadar zorlar? Çünkü beynimiz alışkanlık sever. Bir insanla her gün konuşmaya, onunla yaşamaya, geleceği onunla planlamaya alışırız ve bu bağ koptuğunda beynimiz bir nevi yoksunluk yaşar. Tıpkı bağımlılık gibi aslında.
Bu yüzden boşanma sonrası gelen boşluk, ağlama isteği, hayata küsmek aslında hepsi çok normal. Peki boşanma sürecinde ne yapılabilir? Bize ne iyi gelir? Öncelikle o hissettiğimiz duyguları bastırmamalıyız. Ne kadar olaylı bir boşanma olmuş olsa da e, hissettiğimiz duygular bizim duygularımız. Ben güçlüyüm, ağlamayacağım demek aslında bize zarar verir. Çünkü aslında o gözyaşı beynin kendi detoksu gibidir. İkinci adım sosyal destek. Arkadaşlarımız, ailemiz, bu dönemde yanında güvendiğimiz insanların olması iyileştirici bir ilaç gibi aslında. Bunların akabinde bize iyi gelebilecek bir diğer şey de kendimize yeni bir alan açmak. Yeni bir hobi, yeni bir kurs, yeni bir eğitim, yani spor belki. Çünkü beyin oradaki boşluğu doldurmak ister. Ve eğer biz onu sağlıklı bir şeylerle doldurmazsak beyin sürekli eski anılarla, eski günlerle doldurmak ister, eskiye geri dönmek ister. Bu da o sürecin aşılmasını gerçekten zorlaştırabilir. Ve her şeyden önemlisi zamana güven. Şu an çok zor gelse de beynimiz yeni durumlara uyum sağlamak için programlıdır. Bugün sana dayanılmaz gelen bir şey birkaç hafta sonra, birkaç ay sonra daha hafif gelir. Unutma, boşanma bir son değil, yeni başlangıçların kapısıdır. Sonraki soru gerçekten ilginç bir soru. Ee, bu konuyla alakalı takipçimle iletişime geçtim ve, ve konunun arka planına hakim olabildim. Burada kritik olan nokta şu. Sen bunun gerçek olmadığını biliyorsun. Yani farkındalığın yerinde. Bu çok önemli bir ayrım. Çünkü şizofreni gibi ağır psikiyatrik bozukluklarda kişi çoğu zaman gördüklerinin gerçek olmadığını ayırt edemez. Ama sen diyorsun ki biliyorum gerçek değil. Ama bir yandan da gerçek gibi hissediyorum. Şimdi bu konuya bir açıklık getirelim. Öncelikle böyle bir tanı koymak için bir psikiyatrdan destek alınmalı. Sana bir tanıyı ancak bir psikiyatr koyabilir. Bahsettiğin şey ise birçok kişinin yaşadığı ama çoğu zaman dile getirmediği bir deneyim. Bazen zihnimiz öyle güçlü bir hale gelir ki aslında bizim içine düştüğümüz sıkıntılarda hayali bir arkadaşla bize destek olabilir. Hayali figürler yaratabilir. Bu çoğu zaman bizim hayal gücümüzle alakalıdır. Çocukluk çağında daha da yaygın bir durum. Birçok çocuk yalnız kalmamak, duygularını paylaşabilmek için hayali arkadaşlarla konuşur. Ama yetişkinlikte de zaman zaman benzer deneyimler görülebiliyor. Peki bu durumla alakalı ne yapmalıyız? Öncelikle anlamaya çalış. Bu hayali figür sana ne söylüyor? Bazen zihnimiz bastırdığımız duyguları hayali bir karakter üzerinden dile getirir. Daha sonra onu yazıya dök. O figürle yaşadıklarını, konuşmalarını yaz. Bu hem zihnini boşaltır hem de neye ihtiyaç duyduğunu fark etmene yardımcı olur.
Ve bazı durumlarda, özellikle bu tarz durumlarda profesyonel bir destek almak çok iyi olabilir. Çünkü bazen bu deneyimler stres, yalnızlık ya da travmatik geçmişle ilişkilidir. Bir terapide bunları konuşmak sana çok iyi gelebilir. Unutma, hayali bir figür görmek ya da o hayali yaşamaya devam etmek hasta olmak demek değildir. Bazen zihninin sana kurduğu bir oyun ve bazen ruhunun sana verdiği bir mesaj olabilir. Bu yüzden kendi başımıza bu tarz tanılar koymak doğru değildir. Şizofreni ile alakalı daha detaylı bir video ilerleyen zamanlarda gelecek.